Hür meydan trafikleri Tango Charlie Uniform Oscar India sıfır bir pisti için taksiye başlıyoruz efendim. Şimdi motorumuza ilk gazı verdik. Tekrar idle aldım ve brake check, frenleri kontrol ettim. Harek-, ilk hareketten sonra düz bir şekilde çok hafif hareketi aldıktan sonra fren kontrolü yaptık. Ardından pist giriş noktasına devam ediyorum ve burada piste gireceğimi önce kontrol edip ardından bilgisini veriyorum. İki tarafta da iniş hattında hiçbir trafik yok. Bu sol taraf sıfır bir pistimiz, kuzeye doğru kalkacak sıfır bir pistimiz. Sağ taraf ise bir dokuz pistimiz. Şu anda rüzgar sakin. İki taraftan da kalkış veya inişi yapılabilir olduğu için iki tarafı da kontrol ediyorum. Piste girmeden herhangi bir emergency durumunda da yani yine aynı şekilde tersten bir iniş yapılabilir. O yüzden iniş hattımızın iki tarafını da kontrol ettikten sonra meydan trafikleri Tango Charlie Uniform Oscar India sıfır bir pisti giriş ve backtrack olacak. Backtrack yani pist içerisinden geriye doğru devam ediyor olacağım. Pist içerisine girdim ve backtrack yani pistte geriye doğru gidiş yapıp oradan tam yüz seksen derece dönüp bu tarafa doğru yani sıfır bir başa doğru kalkış yapacağız. Şöyle bir dönüş yapacağım. Gece çok soğuktu, sabah saatlerinde ısınma başladı, haliyle ciddi bir pus var.